Müdür kolay gelsin. Kolay gele müdür.
Eyvallah, sağ olasın.
Şimdi tespit ettiğimiz yeri Suat Usta kırıp tamiratını yapacak.
Arızamız dirsekte dirsek patlaktı.
Dirsek patlaktı.
Onu Sinan Usta'nın sayesinde makineden bulduk.
Ee,
Onun tamiratını yapacağız inşallah. Bir arızanın da böylelikle sonuna gelmiş olacağız.
evet. Son teknoloji cihazlarla tespit etmekteyiz.
İlgililere duyurulur.
Bütün müşterilerimize duyurulur. Su kaçağı tespiti, kanalizasyon açma, petek temizliği, tadilat, tamirat, inşaat, her türlü sıhhi tesisat yapılır. Elazığ Aydınlar Tesisat. Herkese hayırlı işler. Müdürüm kolay gelsin.
Eyvallah Sinan Usta, sağ ol.